Sen?
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ayla ablalar kahve içmeye indi.
Sen mi kalacaksın başımda?
Yani otururum biraz, rahatsız olmasın.
Hı hı. O ne elindeki?
Öyle okuyacak bir şeyler, canım sıkılmasın diye aldım.
Tabii tabii. Sıkılmasın.
Çok acayip.
Ne o?
Kadının biri Amerika'da bankacı, hobi olarak paraşütle atlıyormuş.
Hobi mi?
Cins işte. Abla 4400'den atlıyor. Tam vaktinde asılıyor ipe. Yok, açılmıyor paraşüt. Serbest düşüş. 200 metre kala yedek paraşüt açılıyor. Ama olmuyor tabii. O mesafede durdurur mu? Güm! 128 kilometre hızla çakılıyor yere.
Toprağı bol olsun.
Yok işte. Öyle değil. Düştüğü yer karınca yuvaları. Hatta dur. Neymiş? Ateş karıncaları diye bir tür bunlar. Zehirliymiş de. Ablanın kırılmadık yeri kalmamış ya. Allah'ına kavuştu kavuşacak. Bu karıncalar bir saldırıyor. Bilmem kaç bin tanesi birden.
Yapma ya.
Ya veriyorlar zehri. Veriyorlar zehri. Veriyorlar zehri. Vücut böyle bir adrenalin basıyor kadına. Kalbi durmuyor. Yaşıyor tabii. 2 hafta falan komada kalıyor tabii. 20 tane ameliyat, tedavi şu bu. 2 senede ayağa kalkıyor zımba gibi.
Yok artık.
Vallahi bak al yazıyor işte. Peki, peki. Ne yapıyor kalkınca seninki?
Karınca beslemeye mi başlıyor ha?
Yok. Gidiyor bir daha atlıyor paraşütle.
Bu sefer açılıyor mu bari?
Bilmem, herhalde. Yani ne acayip değil mi?
Öyle.
Okudum bunu gelirken. Aynı biz dedim. Bayağı bir kırıldık ya. Ama öldürmeyen Allah öldürmez. Vardır bizim de nasibimizde bir karınca.
Vardır tabii ya. Hala burada olduğumuza göre.
Rıza Baba, buralardayım. Gitmiyorum bir yere. Canın sıkılınca ara. Daha çok hikaye var.
Olur. Ararım. Ama sen yine de bensiz atlama ha?
Söz Rıza Baba.